Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi P K X'de oynuyorum. Tavsiye ederim. Buradan Google'dan yazınız P K X D. Benim tavsiye çok ederim. Benim arkadaşım da tavsiye etti bana. Ben istemedim. Ben başka bir oyunlar oynamıştım. Sonra çok demişti. Çok bana her gün demişti. Ben sandım ne oyunuymuş böyle, P K X'de yazdım, oynadım. İşte bu beşinci güncellemeye kadar oynuyorum, bu beşinci. Güzel, iyi, böyle zengin oldum. Zengin oldum işte, böyle bir iyi oldum. Ve arkadaşlar bakın, oyundaki adım ve paranın böyle Asya durdurabilirsiniz, yazabilirsiniz ya da defterinizde sonra P K X'de. Asya yedi beş dört iki üç dokuz işte. Siz de yorumlara adınızı ve numaranı, yani P K X'de oynayanlar P K X'deki numara ve adını yazınız. Çünkü maksimum beş kişiye bu, bu ya da bu hayvanları vereceğim. Evet. Böyle işte, böyle işte siz diğer videom konumu anlatacağım. Bu video biraz kısa olacak çünkü sadece kendimi anlatıyorum ve geziyorum. Herkese P K X D oyunu tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Bir de söyleyecek diğer videonun konusu da ben öğretmenim ve arkadaşım da öğrenci olacak. Bu videoyu istiyorsanız bu videoda yirmi like olacak. Lütfen. Ya da yirmi, evet lütfen. En maksimum yirmi like lütfen, rica ederim. Öyle. Ben P K X'de hiç gerçek para vermedim. Bilginiz olsun. Bu neredeler ya? Bu hayvanlar paralı biliyorum. Ama bana bir tane kız ya da erkek verdi oyunda. Çok teşekkür ederim ona. Böyle. İyi, güzel. Oyunu çok, bu oyunu çok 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 tavsiye ederim. Böyle iyice hayvanlar, güzel karakterler var. Bende bile var. Siz de. Bir de hediyeleri, günlük hediyeleri. Çok güzel günlük hediyeleri almayı kaçırmayın. Böyle bir güzel hayvanlar var. Bende bile var. Bende varsa sizde nasıl olmayabilir? Hemen P K X'de yükle ve oyna. Tavsiye çok çok ederim. Böyle bir arkadaşınız çok güzel bir dans etti. Ben de edeceğim. Güzel danslar var. Güzel arabalar var.
Bir de evler var. E tabi evsiz nasıl olacak ki? Böyle evim. Onu hani güncellemiz böyle cadılar gibi. Böyle siyah renge boyadım. Karakterimi de çok renk yani. Bu güncelleme bence yakışmıyor. Ben de normal bir karakter bulmadım. Yani bu karakteri çok seviyorum. üç gün önce almışım. Hatırladığım kadar. Çok güzel. yüz yetmiş beş elmasa Blackpink karakteri diyor, diyorum çünkü yanında da Blackpink dans vardı. Funsta'da, Funsta'da. Bunu, bu karakteri değiştirmek istemiyorum. Çok güzel. İşte abone olmayı, like atmayı ve yorumlara kendini, adını ve kodunu yazmayı unutmayın. Ben sizden şey, burada birisi bana herkese istekte evet diyeceğim. Çünkü artık YouTube kanalım var. Ben de onlara bir hayvan vereceğim. Sizlere de yani sizlere onlara böyle. Böyle herkese iyi günler. Mutluluk versinler herkese. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.